Tamam tamam, ilk defa gitmiyoruz operasyona. Evet, biraz farklı. Yani insan yerine biyoteknolojikler var. Ama hallederiz ya. O kadar zor olacağını düşünmüyorum. Aa, <laughs> oğlum neredeyim ben? Aha. İyi, bununla beraber düşmüşüm. Kır. Aha. İyi, hemen dışarıdaymışım. Kır şunu. Tamam. Diğerleri nerede? Oo. Fena kaza olmuş. Yaşayan yok mu? Hop! Beni duyan var mı?
Yardım et.
Neredesin? Aha.
Bilmiyorum neredeyim. Çok karanlık burası. Yardım et.
Kıramıyorum ki bunu.
Önümü görmüyorum.
Dur. Dur dur dur. Yandan dolaşacağım. İyi misin?
Hah. Pek iyi gözükmüyorum şu an.
Al. Kafayı yarmışsın sen.
Kafayı mı yarmışım?
Hatta gözü yarmışsın.
Yapacak bir şey yok. Eee, hayattayım en azından.
Gel. Şunları bırak. Oo, sabah yeni oluyor. O ne?
Bandaj falan var. İster misin?
O bandaj sana lazım, bana değil. Ama şunları ver. İlk yardım malzemelerinden, daha doğrusu bunlardan bir şey yapabilirim belki bize. Hiçbir şeyimiz kalmamış ki.
A!
Hemen elmas gördün. Adanın güzellikleri bunlar.
Evet.
Al. Ada sömürü altında ama. Yapacak bir şey.
Başka var mıdır ki ya?
Şu an vallahi onunla hiç vakit kaybedemeyiz. Ben sana söyleyeyim, uçak kaza yapmış. Önce şu çukurdan bir çıkalım. Şu sudan çıkarız bence yüzerek, gel.
Çıkarız çıkarız.
Hadi. Az daha. Hadi. Ah.
Hadi.
Oh. Güzel.
Uf, tamam.
Oo. Evin dibine düşmüşüz ha. Şimdi bakalım buralarda ne var.
E, eve gidelim.
Dur dur, nereye gidiyoruz? Silahımız falan yok.
Ne eve gireceğim oğlum alt tarafı.
Silahımız falan yok. Ne bileyim, kendimize güvenmemiz o kadar normal mi? Buraya gelme sebebimiz belli. Ee, hayır.
A! Kaç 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 kaç.
Çık. Çık. Silah yok. Bir şey yok.
Kaç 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 kaç.
Dur, bende balyoz var. Aha.
Oğlum kafasını kırdım.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Dur. Dur. Elimde ne var? Aha.
Şaka. Benzini de var. Güzel.
Testere mi?
Testere buldum. Daha ne istersin? Şimdi dur. Neredesin sen? Gel buraya. Buralarda bir şey var mı sen ufak bak. Bize yapılacak şeyi biliyorum ben. Elimizde odun var. Ve çelik var. Beyzbol oynadın mı zamanında?
Yok. Ben futbol oynarım.
Tamam. O zaman çivilisi benim. Al.
Ver, ver.
Normali senin. Güzel bir geçirsin kafalarına. Şu testereyi de sen al. Bu arada bizim gıda da bulmamız gerekiyor ha. Gıda yok.
Gel şu eve girelim.
Yavaş gir. Ne kadar kalabalıklar bilmiyoruz.
Oğlum bunlar ne?
Oo. Testere iyiymiş.
Tamam. Güzel testere.
Testere iyiymiş. Gir içeri bakalım.
Ka
Oğlum bu ne ya?
Ocaklarda bir şey var mı ya? Bu bunlar ocak değilmiş ki.
Ah. Burada bir şey var mı? Sakin. Öyle birden bodoslam. He, sen seversin gel.
Ne?
Elmas buldum.
Ne diyorsun?
Harbi diyorum. Bal on testereyle kırmaz herhalde. Bende balyoz var. Hatta şöyle yapalım istersen. Al şu balyozu. O ne?
Harita. Yani sanırsam.
Evet harita. Bu ne? Giriş kasabası, elektrik anteni, araştırma tesisi. Tamam, burası bizim elimizde olan harita. Bizden birileri buraya... Burada mezar var. Bu mezar ne? Sorgulamayacağım.
Nasıl?
Mezar var. Bir mezar işareti konmuş haritaya.
Odunun var mı?
Odun var. Al. Ne yapacaksın elmasla?
Kazma.
Kazma, balyoz yeterli ya. Balyozun ötesine çıkmaya gerek var mı? Onunla bir silah milah bir şey yapabiliyorsan.
Balta yapayım diyeceğim de balta benim zaten şey var.
Aa, sandık var burada. Yemek buldum. Yemek gel.
Ne diyorsun?
Al şunu. Al al. Al yemek. Uf, güzel.
Güzel.
Birkaç zırh parçası buldum. Ne kadar bizi korur bilmiyorum. Şimdi. Burası orada. Orada var. Bu ne lan?
Oğlum dikkat et, bu ne?
Oo.
Bunlar acıklı mı?
Arkandan geliyor.
Yok aman.
Çekil.
Bura niye böyle?
Suratsız zombi. Bu ceset hiçbir... Ya zaten anlamadım ki, suratlarını görsem tanıyacağım bizden kim kalıp kalmadığını. Evet, niye öyle bir şey yaptın? Gerek var mıydı? Yoktu bence.
Boş ver.
Organik örnek. Bunlar bulunsun. Organik örnekler atma.
Giriyorum.
Gir. Elinde de sopa var benim. Yemek buldum. Burada zırh var.
A!
Alacaksan. Tamam, sıkıntı yok. Sakin gireceğiz. Öyle bodoslama girmeyelim bence. Aha. Et buldum. Odun buldum. Kazma buldum. Şuradaki sandığı al.
Oğlum bu elmas, elmaslar nereye kadar gidiyor?
Neredesin sen?
Sen nereye kayboldun?
Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Çık oradan. Çık oradan. Bak.
Buraya kadar elmas vardı.
Oha. Buraya neden geldikleri belli de.
Altınları alayım mı?
Altın. Hmm. Olsun, sen gene bulundur. Şu sandıkta zırh var, kılıç var. Al onları. Evi duman mı bastı? E
Bilmiyorum ki, yağmur yağıyor şu an ama.
Yağmur mu yağıyor? Şaka. Ya bir bu eksikti. Neyse. Şimdi dur. Ufak ufak her yeri araştıracağız. Öyle acelemiz yok. Ne kadar buradayız daha bilmiyoruz zaten. Ekipten biz... Neredesin? Heh. Arkada.
Ne?
Gördüm. Buradaydı.
Burada.
Çok güzel. O testereyi çok kullanma bence. Ne kadar daha gelecekler bilmiyoruz. Zor durumda kullanırız. Sana yaptığım sopayı kullan bir süre.
Ya da elmas balta.
Of. Ay yağmur dindi. Şimdi dur. Haritaya göre gidelim. Şuradaki eve de bakabiliriz. Ya da burada yol var.
Bunlar demir blok.
Demirler al, demirler al. Demirler lazım olur. Demirler lazım olur. Kendimize daha iyi zırhlar yapabiliriz hiç olmazsa. Hadi bakalım. Aldım. Güzel. Gel. Şimdi bu aşağıda elmas vardı. Oraya bence hiç girmeyelim. Rahat çık.
Bence de hiç uğraşma, boş ver.
Rahat çıkamayız oradan. Şöyle kenardan kenardan şu karşıdaki eve gidelim. Saat kaç gibi? Güneş yükseliyor mu, alçalıyor mu? Yükseliyorsa iyi. Sen tam anlayabiliyor musun?
Sandık buldum.
Ben anlayamıyorum. Gözlerim kamaşıyor.
Ee, bilmiyorum ki şu an.
Güneşe bakacaksın alt tarafa. Neyse.
Yok ki güneş.
Mantıklı hareket. Ben görüyorum ama sen görmüyorsun. Bu ne oğlum? Oha, karantinaya mı almışlar burayı? Bunlar ne?
Galiba.
O, o ne? on altıda bir şey mi var? Şunu bir kırsana.
Neyi? Şunu mu?
Şunu şunu. Abi bu... Dikkat et.
Aa.
Canlı bu. Oha. Dur alıyorum onu.
Al.
Bunları... Ah. Tamam.
Dikkat et. Oğlum bunu niye geri koydun?
Şuradan gireceğiz çünkü.
Tamam da bunları geri koyma. Hasar alacağız bunlardan. Açalım önü.
Tamam. Çok da açmayalım. Çok da açmayalım.
Tamam.
Oo, gece oluyor. Bence bu eve sığınabiliriz. Güvenlik telleri de var.
Tamam tamam. Evet evet gir gir.
Oo, kapat. İçeride biri var, dur. Arkadan dolaşacağım ben. Sen de orada bekle. Beraber komut alıp gireriz içeri. Tamam, ben penceredeyim.
Gir içeri.
Girdim.
Biri var mı başka? Yok.
Yok.
Güzel.
O güzel şeyler var burada.
Güzel. Yemek de bulduk.
Ama bir ışık, Allah, bir ışıklandırsa mıydık ya?
Meşale akşam sabaha kadar dayanmaz. İmkanı yok. Ama bir süreliğine meşale kullanabiliriz. Kömürün var mı?
Yok.
Ha. Kılıç aydınlatıyor. Garip. Özel bir kılıç falan mısın sen? Neyse. Kömür hiç bulmadık mı ya o kadar yerde? Aa, karşı evden alayım ben hemen meşale, bekle.
Sen al.
Bekle, orada meşale vardı.
Şu an baktım da yani hiç pek bir şey bulamadım burada.
Yani birkaç saat dayandırır ama gecenin geri kalanında kesinlikle ve kesinlikle elektrik şantelini açmamız lazım. Gel bakalım. Bir tane meşale yeter mi ya da iki tane?
Ya yeter şimdilik.
İki saat iki saat kullansak kafi. Evlerin elektrikleri yok zaten. Evlere elektrik desteği sağlamak lazım. Elektrik antenin haritada konum var, oraya gidebiliriz. Dur bakalım. Ya bu evin dibinde böyle spor gibi küçük küçük şeyler, onlar ne ya? Hadi.
Hiçbir fikrim yok. Şu an onlarla uğraşamam.
Al.
Sen gel de buraya. Oğlum onu oraya mı koyulur?
Güzel.
Bir dur.
Kafana göre koy o zaman. Ben getirdim sadece.
Tamam.
Şimdi bu evi önce bir temizleyelim.
Aydınlandı burası. Güzel.
Bir adam edelim. Şunları bir kıralım.
Ee, bekle.
Ee,
Ben gireceğim içeri. Aç kapıyı.
dal. Güzel. Sabahtan beri bizim yanımızdaymış karaktersiz. Bu yumurta benzer benzer şeyleri kır. Hop!
Bunlar
Bö yumurta yapmışlar ya.
oğlum kocaman bunlar.
Bekle, bekle, bekle. O zaman şöyle yapacağız. Sen test...
Sen kır, ben tarayayım bunları.
Sen aktif tut testereyi. Bas, bas.
Evet.
Çalıştır. Çok güzel. Hadi.
Haydi.
Bunda da aynısı. Tamam.
Dışarı kaçmayın.
Tamam, öldürdük. Bunu da kır. Tamam. Hop. Nereye gidiyorsun? Şu. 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 Oh! Hop, böcek.
Ya bunlar dışarı çıksın ya. Bunlar çok sıkıntı değil bence.
Çıksa bile zaten tellere takılı bölüyorlar. <laughs> Tamam, bu kadarını kırmamız yeterli.
Yani işte. Tamam bence bunları, bunları, evet, bunları kırmayalım bence de.
Daha fazlaya gerek yok. Şimdi evin içindeki önemli şeyleri halledelim. Şunu koy. Şunları düzelt. Sandığımız var. Bir tane kelle var. Kelleyi at ya. Evin içine ne yapacağım bu kelleyi? Yürü git. O. O ne?
Bu kelle değil, bu canlı. Gelsene bir. Bak. Tetikte kal. Şu karşıya bak. Baksana bir şey çıktı.
O ne ya? Oğlum ne çık bu ne?
Ne bunlar? Kımıl kımıl oynuyor la bunlar.
Oğlum çok iğrenç ya. Atma ne atıyorsan.
Tamam. Öldü. Biraz biraz kan yaptık ama yapacak bir şey yok.
Biz şu anda baktık mı? Bakmışız.
Şimdi elektrik anteni araştırma tesisi. Önce şu mezarlığa gidelim. Bir tane meşale alsan içeriden. O meşaleyi de bana ver. Ben yolu aydınlatayım. Tamam, bura bizim ev, orası belli oldu yani. Tamam. Gel bakalım.
Ev de ne ev ya gerçekten.
Ha. Böceklerden biri buraya kaçmış. Kafana vurma. Şimdi an anten bu.
Dikkat et, boşluk var şurada.
Buna ne olmuş?
Çukurlaşmış burası.
Bunun karşıda acayip bir sürü var. Karşıda çok büyük bir sürü var. Dikkatli ol, dur. Bekle. Ben iniyorum buraya.
Buraya niye? Oğlum bir şey mi var burada yine?
Haritada bura mezarlı işaretli. Hadi.
İn bakayım.
Tamam.
Geleyim mi?
Sandık var. Dur. Ne sandığı bu? İşte bu. Bizim ekiptekilerden birilerinin. Gel.
Of, silah var. Aldım ben silahı.
Güzel. Bir tane de silahını aldım. kırk iki tane mermi var. Al bunun yarısını. Uf. Tamam. Yani hiç olmazsa biraz daha kendimizi koruyabiliriz. Güzel.
Şuna elmas şey yaptım.
Vallahi şu an onu düşünemiyorum. Şimdi şu karşıdakileri indirelim. Elektrik anteni hemen elektriği açayım. Sonra yolumuza bakalım.
Tamam.
Bir dakika, şurada bir şey var. Tamam. Gel bakalım. Bunlar çok büyük. Ve çok hareketliler.
Ve hiçbir şey görmüyorum.
Hayır. Hayır. Mermiyi yenilemiyorum.
Ya yeni, onu hiçbir şey göremiyorum. Ben nereye düştüm?
Bu bunun değil mi? Aa, bu silahın mermisi değil bunlar.
Neyin mermisi o zaman, şaka mı ya?
Başka silahın. Balyozuna güven.
Bile, ya bileydim harcamazdım.
Ben de bilsem harcamazdım. Balyozuna güveneceksin. Başka çare yok. Ya da testerene. İkisinden biri.
Testerenin şarjı bitmek üzere.
Burada da en çok testere ihtiyacımız var ama. Hadi. Az kaldılar. Hayır. Hayır.
Ye aşağı düştüm.
Dayanmaya çalış. İki tanesi benimle uğraşıyor şu an. Hayır. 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 Tamam. Altın elma yiyeyim. Güzel.
Öl şuna. Öldür artık. Öl artık. Ben de düştüm. Mükemmel. Çıkıyorum. Tamam. Neredesin?
Tamam öldü bu. Buradayım.
Şurada kaldı bir tane. Tamam, o, o bize sorun çıkarmaz artık. Şurada var bir tane. Ya bir uğraştırma beni işte. Öl.
Tamam onu boş ver, orada kalsın.
Tamam, zararı yok. E sandık var karşıda. Sandık var, sandık var.
Ya yağmur yağmasıydı. Ben şu anvili alıyorum.
Al onu. Şş. Ya biz bu antenle niye uğraşıyoruz?
Oğlum,
Bu anten ölmüş zaten.
bu yağmur normal bir yağmur mu?
Bilmiyorum ama sıkıntılı.
Bana bir asit yağmuruymuş gibi gel- geldi de çünkü.
Bana da öyle geldi. Yalan yok. Bu adada hiçbir şeye güvenmiyorum ben artık. Şimdi şöyle yapalım. Sen eve geç. Şu evin önündeki telleri tam bir kapatayım ben. Gel bakalım. Şimdi şöyle. Sen burada dur. Sana atacağım eşyaları bu sandıklara falan düzenle. Zaten artık herhangi bir şekilde çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum üzerimizdekilerle. Şu organik şey, sakın atma bunları. Şimdi. Benim rota neresi? Bu elektrik anteni çalışmıyor. Ben diğer elektrik antenini bulacağım. Onun gücünü açacağım. Sonra geliyorum, tamam mı?
Tamam bekliyorum seni.
İki kişi gitmenin alemi yok. Çok ses çıkarırız yoksa. Şimdi sandık boş. Çok karanlık bir meşale mi alsaydım acaba? Bir süre evde karanlıkta kalsın. Yapacak bir şey yok. E, ben geri geldim.
Ne ara geri geldin oğlum?
E, şu meşaleyi aldım gidiyorum. Yol çok karanlık, önümü göremiyorum.
Hadi bakalım. Ben odada bekliyorum şu an.
Tamam. Şimdi bu elektrik anteni diğeri nereden bağlanıyor? Şuradan geliyor. Ha, şu karşıda. Tamam. Kablolar zarar görmemiş. Sistem zarar görmüş. Kabloyu aktif edersem sistem de çalışır. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi. Şuradan bir gidelim. Tenha buralar ya. Ya ben bu operasyonun böyle olacağını bilmiyordum ki. Ne güzel. yedi kişi, sekiz kişi geldik adaya. O şekilde halledecektik. iki kişi kaldık. Düştüğümüz duruma bak. Şimdi. Aha. Burada. Gel bakalım. Şalter. Eh. Şal Aa, şalter. Koy şunu şuraya. Kapalıymış. Açtım. Güzel. Gel buraya. Şimdi. Ev ufak ufak geri dönelim. Çocukla konuşalım. Sonra yapılacak şey varsa yapalım. Uf. Aha. Geldim neredeyse. Tamam. Hadi. İyi. Oh! Hayır, hayır, hayır.